Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. sefalara getirdiniz. Geldik ki mekandayız. Morun yanındayız. içinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Farm yapacağız mümkün olduğunca. bunu ödeme koğlayacağız. Belki duruma göre satın alım yapabiliriz ama dediğim gibi önceliğim farm, bonus ve ödeme koğlamak nedeninde o kollarını kaldırmasını bol bol beklemek diyelim. Yükseliriz ufak ufak bir yandan yükselirken de ya boş geçmeyin. Şu anasını siktiğim kolunu kaldırıyorsan patlamaları da hiçbir şekilde eksik etmemen gerekiyor. Pah! Yok. Bugün de neden güzel ödemeleri bekliyorum ya. Bak dün güzel ödeme aldık. Bugün de aynı şekilde neden olmasın. Kayıp yazdırmak istemiyorum abi. Mümkün olunca versin, kaldırsın, çarpan atsın. Ne bileyim 4 skater göndersin. Versin yani. İşine Tamam şöyle yeşil. Mavi gelebilir. Yani skater'lar maksimum 2'de kalıyor. Dede lütfen. Kupa ver lan. Amına koyayım senin ben tamam mı? Bir versen kupayı. Bu kadar güzel olacaktı ki. Neyse sıkıntı yok. Ekranlar fena değil. Fena değil ama ekranları çarpanla taçlandırması gerekiyor. Sarı. Dede çarpan. Lütfen çarpan atlan buraya. Amına koydum atsana çarpanı. Ölemezsin ya buraya çarpan atsa? Boş geçiyor. Harbiden bir de üstte bırak insan. O kadar güzel olacak ki. geçmem geçmemen lazım senin ya. Hiçbir şekilde boş geçmemen lazım. Ananı çekeyim. Senin amına koyayım ben. 10 spin nasıl boş geçebiliyorsun ya? Patlama bile yapmadın oğlum. Nasıl patlama yapmadan geçebiliyorsun cidden anlamış değilim. Sarı. Çarpan. E de kaldır, çarpan gönlüler işte gözünü seveyim yani çarpan atmak bu kadar zor olamaz ya harbiden bu kadar zor olamaz yükseleceğim max e kadar çıkarız muhtemelen eğer max e kadar vermezse zaten otomatikman yerrahiymiş bir şekilde buradan ayrılmış oluyoruz çarpan ver. Bak katımız mükemmel çarpan at. Amına koyduğum niye atmıyorsun çarpan? Yani her zaman soruyorum çarpan atmak ne kadar zor olabilir. Zaten kaç spindir mesela boş geçiyorsun. Bir ödüllendirme mahiyetinde verebilirdin çarpan. Zor değil yani yaparsın. İstediğin zaman yapıyorsun. Eşhüz buçuk. Uğurlu geldi oluyor. Ama bakalım. Ananı sikeyim Yani çarepan atıyorsun bomboş geçiyorsun ya. Buraya devam et. Ananı sikiyim mükemmelsin. Başka atarsın lan? Aferin amana koyayım. Kırmızı. Nabiz. Başka. Bir tane daha çare pan göndersene ya da kum saati. Nice oğlum ha. Nice güzelim. 19.800 aferin lan. Devamı gelsin ama. Devamı güzel bir şekilde gelsin. Hadi bir tane. Hadi gidelim. Hadi aşkım benim yaparsın. Yaparsın yapmak zorundasın ya. Yapmak zorundasın hadi bakalım. Çarpan. Dede çarpan. Çarpan at artık. Amına koyayım çarpan ver. Mükemmel. Nice. Başını atarsın. Kokona ne derse ya! 6952 katına! 13 çarpanlara! Kılçıksız 90 bin lira! Koyarlar dede! İçinden geçerler dede! Affetmezler dede! 45 binden yapıştırıyorum. 45 binden yapıştırıyorum aynı tarif eden veriyorsun üzmüyorsun dedeciğim. Aynı şekilde ödemeler vermen lazım. Hadi gönder bakalım. Çarpanları, patlamaları, güzel ekranları hiçbir şekilde Eksik etme. Yüzük mesela. Olacak. Alacağız. Ama bu çarpan yetmez. Çok daha güzel çarpan lazım. Çok daha güzel patlamalar lazım. 6 çarpan 10 spin. Bir daha güzel çarpanlar alabilirsek buraya yüzük mükemmel olur. Mükemmel olur da sınırda bırakıyorsun bir tanem. mi? Sınırda bırakıyorsun iki gözümün içi. Yapmaman gerekiyor bunları. Çarpan. Kupalara bakar mısın ya? Kupalara bakar mısın? Nasıl sınırda kalabiliyor? Bomboş geçiyor var ya harbiden bomboş geçiyor Verdi ya anasını sikim ödemeyi Satın alımda öldürecek ya devam et şuraya Bir tık daha devam et lan Başka ne atarsın Amına koyayım devam etsene de senin Senin ananı sikim ben bir devam etsem var ya Ya ekran çorba gibiydi de Devam etmesini beklemiyordum ama Hani belki ekstra bir şeyler çıkarır diye bekledim Onu da yapmadı Yüzük Verdim bence yani bir şans açıp 10 turbo daha atacağım ardından bir satır alım daha yapacağım abi tamam yeşil verdim mesela ya ekranlar çok güzel geliyor ama ben satın alım yapacağım ve 45 binden değil 40 binden yapıştıracağım abi şöyle hızlı spin'e dönelim Şansı kapattık binden dedeciğim Üzmüyorsun bir tanem Üzmüyorsun güzelim Üzmüyorsun aşkım benim Veriyorsun ya Güzel ödemeleri veriyorsun bak hadi Az önce vermedin ama Burada kendini bir şekilde affettirmen lazım Taş gelir mi lan Aman efendim tacı Tamam uzatma atabilirsin Bir çarpan daha atabilirsin Dede kalmır bir tane daha gönder Sıkıntı yok Sıkıntı yok şöyle 5 çarpan aldık Buraya sarı gelebilir. Güzel. Yüzlük temel lan. Oh, mükemmelsin. Bakın atarsın. Nice. Bu kadar abi. Bu kadar. 1920 lira. 10 iş da şöyle güzelinden 25 bin lira daha 10 spinimiz var bak hadi. En kötü money bekliyorum. Ama çok güzel bir şekilde kara geçeceğiz gibi duruyor bu şekilde devam ederse. Son dokuz. Çarpanımız fena değil. Çarpanımız gerçekten fena değil. Yapması lazım. Ekstra bir ekran. Ekstra bir ödeme. Ekstra bir çarpan. Yapsana şurada. Şurada yapsan var ya ölmezsin ya. Harbiden şurada yapsan ölmezsin. Dede hadi dede boş geçmemen lazım dede. Mor ver. Ay, yüzük geldi Başkana atarsın mor. Ver sabuna koyayım. Tut Ah Aferin ben sana. Gelmese de olur abi hiç sıkıntı yok. 1220 katına 22 çarpanına kıl çeksiz 26.800 lira. Daha 3 spinimiz var. Bir tane daha çıkartıyorsun şapkadan tavşan. Hadi. Son spin. Verdin güzelim. Vermesem de olur ya. Kızamıyorum. Aldık. Tertemiz aldık. Almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Dedeye kendimizi kaptırmayalım. Kağıdan da zarar. Yazdırmayalım abi. Bir önceki videonun kazananlarını sabitli yorumun altında ekstra bir yönet olarak bırakacağım. Orada bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelliğine 3 kişiye cep yapacağım. Yapmanız gerekenler kanala abone olup, like atıp bir de minimum bir tane yorum yazmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.